Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, İstemede ısrar etmeyin. Vallahi kim benden bir şey ister, ben ona vermek arzu etmediğim halde ısrarı sebebiyle bir şey kopartırsa verdiğim o şeyin bereketini görmez. Açıklama. Bu hadiste Resulullah aleyhissalatu vesselam normalde yasaklanmış olan istemeyle mecbur kalındığı takdirde istemenin mühim bir edebini öğretmektedir. Yani dilencilikte ısrarı çirkin bulmuştur. Şimdilerde bir de dua veya sure dilenciliği moda oldu mesela. Şu sıkıntım var, şu kadar Yasin oku, işte şu hastalığım var, şu kadar şifa ayeti oku. Şu kadar borcum var, şu kadar Mülk suresi oku. Yakınım öldü, bin hatim yapıyoruz, şu kadar hatim oku gibi insanları zorlayıcı şeyler isteniyor. İnsanlar da onları kırmamak için istemeyerek te olsa ya okuyor ya da okumadan okudum diyor. Yukarıdaki hadisin içeriğine bu söylediklerim girer mi bilmiyorum ama böyle insanları zorlamak da hoş olmasa gerek. Böyle zorla yapılan işlerden de ne kadar fayda ve sevap görülür yorumlarda paylaşın.